Merhaba Adnan Bey. Sizin yaşadığınız hayatla İslam örtüşüyor mu sizce?
Yakışıklım bize İslam diye sundukları ne biliyor musun çocukluğumuzda? Yani bela, bela. Hep çocukluğumuzda bir duyardık ya altmış yetmiş yaşına gelince biz İslam'ı yaşarız. altmış yetmiş yaşına gelince namaz kılınır. Gençken yaşanmaz Müslümanlık. Çünkü Müslümanlığı nasıl görüyor biliyor musun? İntihar, intihar olarak görüyor. Yani bir kayalardan kendini atma gibi, yani belasını arıyor gibi görüyor. Çünkü Müslüman olduğunu gülme yok. Eğlenme yok. Müzik yok. Güzellik yok. Estetik yok. Kalite yok. Yok, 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 yok. Ne serbest? Ağlamak, sürünmek, kırk lokma bir hırka, sabahtan akşama kadar namaz kılmak, sabahtan akşama kadar zikir, on bin zikir, on beş bin zikir. Ya Kur'an'da nerede geçiyor böyle bir şey ya? On, tez, sabırla onu yapıyor. yirmi bin zikir, ya yirmi bin zikir ama bahçeyi düzelt. Leş gibi evin falan, sokak. Temizle oraları, sil süpür. Allah diyerek süpür. Allah sen ne yapsın sen yirmi bin kere Allah demeni. Bir söyle diyor uyumazsak diyor. Üç günde uyumazsak diyor. İki gün uyumazsan diyor ezan sesleri duymaya başlıyor. Üçüncü gün diyor melekleri görmeye başlarsın diyor. Dördüncü günde tımarhanelik oluyor. Böyle bir İslam anlayışı yok. Bize İslam'ı çok korkunç gösterdiler ve dehşet, vahşet ve kılınç dini olarak gösterdiler. İslam deyince kan akıtılır, adam dövülür, işte sakalını kesen öldürülür, efendim şunu yapan biçilir, şunu yapana sopa atılır, kadınlar dövülür, kadınlar en çirkin şekilde gezerler, en bakımsız şekilde gezerler. Her yer berbattır. Yani o, o ana getiriyorlar. Böyle bir İslam anlayışı. Bak siz şaşırdınız. Biz normal İslam yaşayınca adam olamaz ya diyor. Bu böyle bir Müslümanlık yok diyor. Bu ne ya? Ne yapıyorsunuz siz falan diyor. İslam eşittir cennet. İslam eşittir neşe, güzellik, sevinç, sanat, müzik, kalite. Sanayide en yüksek nokta, sanatta en yüksek nokta, akılda en, en yüksek nokta, kalitede en yüksek nokta. Sanatta, kalitede, hayatta, hayatın bütün güzelliklerinde en muhteşem, en yüksek noktaya İslamiyet denir. Dünyanın en kaliteli, en akıllı insanları da Müslüman denir. Bunlar Müslüman deyince işte ensesine vur lokmayı al. Bak Teyzem kafaya bezi sarmış. Müslümanların üstünde akıl veriyor. Diyor ki ya bunlar inceleyin, bunlardan bir şey çıkar diyor. Bunlara güvenilmez ya, devleti yıkar bunlar diyor. Akıl veriyor. Onlar da gariplerim ezim ezim eziliyorlar. Ç- korku içinde bekleşiyor birçoğu. Bunların sözüne göre devletin bir şey yapacağını düşünüyorlar. Yani bir tanesi çıkıp da İngiliz derin devletine hoş diyemiyor yani. Evet.